Selamun aleyküm arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Canlar, ben kalktım, kahvaltı hazırlayacağım. Ne yaptım arkadaşlar bugün? Şöyle pırasa doğradım. Ispanak, pırasa doğradım böyle karışık. Şimdi mısırımı koyacağım canlar. Yoğuracağım. Şimdi arkadaşlar mısırımı koydum. Şimdi yoğuracağım bunu. Pırasayla ıspanak koydum arkadaşlar. Pırasa, ıspanak. Suyumu da koyacağım. İyice yoğurmam lazım ki iyice birbirine karışsın. Şimdi yoğurdum arkadaşlar. Yoğurdum. Şimdi tavaya koyduk ocağa. <laughs> Altına da yağını da koyak arkadaşlarım. Tavamız kızsın. Öf. Öyle işte arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Nasılsınız canlar? İyisiniz inşallah. Şimdi bunun içine bunu kapıp dökeceğim, boşaltacağım arkadaşlar. Şimdi bunu böyle. Biz buna ot tavası diyoruz. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz, ne diyor. Diyen, bilen vardır, bilmeyen var. Ama bilenler vardır şimdi. Bilenlere de bir şey demiyorum. Ben de bunu, evet arkadaşlar, böyle yapacağım. Tersini düzlü kızartacağım. Bu bir ot tavası diyoruz. Hı. İşte bu arkadaşlarım. O pişti miydi arkadaşlarım, tersli matlı döndüreceğim. Çayla yiyecek. Bu kadardır arkadaşlar. <coughs> Ay.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizin bu yüzünü pişirdim. Şimdi bu yüzünü pişirince biraz da yağını koyayım. Hı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tavamız. Neyse, bize afiyet olsun canlarım. Ama gelin hep beraber yiyek diyeceğim ama ben şimdi soframı da hazırlıyorum. Nerede? <laughs> Evet, şuradaymış. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Öpüyorum, kendinize iyi bakın.